Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün önemli bir konuyla sizlerle beraberim. Değerli arkadaşlar, da, de ve dan, den ekli her kelime dolaylı tümleç mi, zarf tümleci mi? Bugün bunun üstünde duracağız. Çünkü üniversite sınavında bu konuda bildiğiniz üzere ayrıcı sorular gelebilmekte. Bundan dolayı bugünkü dersimde sizlerle bu konuyu işlemeyi uygun gördüm. Sorularımıza ve konu anlatımımıza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız ve beğen tuşunu tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu konu önemli. Da, de, dan, den ekli her kelime dolaylı tümleç mi, zarf tümleci mi? İsterseniz önce buraya girmeden önce zarf tümlecini tanımlayalım ve oradan örneklerimizle dolaylı tümleçle arasındaki farka bakalım. Şimdi yüklemi, durum, zaman, yer, yön, nicelik, soru yönünden tamamlayan öğelere biz sevgili arkadaşlar zarf tümleci diyoruz. Bakın burada yer, yön ikisini beraber söyledik. Yer, yön dedik, bu ifadeye dikkat edin. Mesela Mehmet usulca yanımıza geldi cümlesini ele alalım. Ekranda da görüyorsunuz. Şimdi önce yüklemi buluyoruz, sonra özneyi buluyoruz, sonra diğer öğelere geçiyoruz üzere. Şimdi yükleme nasıl geldi sorusunu sorduğumuz zaman burada Mehmet'in geliş durumunu bize ne yapıyor? Veriyor. Dolayısıyla cevabımız ne burada? Usulca, usulca geldi. Peki nereye geldi Mehmet? Yanımıza. Bakın dolaylı tümleç olduğunu ortaya koyuyoruz. Burada soru önemli arkadaşlar. Bakın nereye, nerede, nereden sorusunu sorduğumuz zaman aldığımız cevapta da A, E, D, D veya dan, den eki alıyorsa sözcüğümüz, o zaman burada dolaylı tümleç olduğunu ifade ederiz. Zarf tümlecini bulmak için arkadaşlar cümleye nasıl, ne zaman, ne zamandan beri, ne kadar, niçin, neden, nereye, ne ile, ne gibi sorularını sorarız arkadaşlar ve aldığımız cevabımız zarf tümleci olur. Mesela akşamdan beri seni arıyorum cümlesini ele aldığımız zaman tabii önce yüklemi buluyoruz. Özneyi bulduktan sonra diğer öğelere geçiyoruz. Unutmuyoruz. Şimdi ne zamandır arıyorum? Ne zamandan beri arıyorum seni? Akşamdan. Akşamdan bakın dikkat edin. Dikkat edin, dan den eki almış. Fakat sorumda nereden sorusunu sormadım. Dikkat ediyor musun? Ne zamandır arıyorum? Bu çok önemli bakın. Neden sorusu niçin anlamında sorulursa arkadaşlar zarf tümleci, diğer durumlarda ise dolaylı tümleç olur. Bunu unutmayalım. Mesela başım ağrıdığından pikniğe gelemedim. Neden? Niçin gelemedim arkadaşlar pikniğe? Çünkü başım ağrıyordu. Başım ağrıdığından dolayı gelemedim.
Kanepeden in. Nereden ineyim? Nereden in? Nereden ineyim? Kanepeden. Dolaylı tümleç. Bakın dikkat edin. Burada birazdan vurgulayacağım tekrar ama şimdi soruda bak nereden sorumun dan den eki, dikkat et. Aldığım cevapta da kanepeden derken dan den eki almış. Buna da özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Sorumuzla aldığımız cevaptaki ek önemli. Aynıysa dolaylı tümleç, değilse zarf tümleci. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir hususa tekrar dikkati çekmek istiyorum. Cümle içerisinde e, d, den ekini almışsa sözcük ya da bir kelime grubu dolaylı tümleç olmayabilir arkadaşlar. E, D, den eklerini almış kelimeler yer değil de yükleme, zaman, durum, niçin anlamlarını kazandırıyorsa o zaman bu zarf tümlecidir. Dikkat edin, E, D, den eklerini almış kelimeler yer değil de, bak diyoruz, dikkat, yer değil de zaman, durum, niçin anlamlarını katıyorsa. Çünkü arkadaşlar dolaylı tümlecin diğer adı nedir? Yer tamlayıcısı. Bakın bu cümleye dikkat edin burada. Ekranda bak dikkat. Yer tamlayıcısı. Eğer yer belirtmiyor ise zarf tümleci. Zaman, durum, niçin belirtiyorsa. Ama yer belirtiyorsa demek ki yer tamlayıcıdır. O zaman dolaylı tümleçtir. Bana söylediği bu şarkıyı yürekten söylüyordu. Nasıl söylüyordu? Yürekten. Bakın dan den eki almış ama nasıl sorusuna cevap veriyor. Birazdan sınav başlayacak. Ne zaman başlayacak? Birazdan. Bakın burada da dan den eki almış ama zaman belirttiği için zarf tümleci. Sınıfta kaldığından eve gelemiyordu. Niçin gelemiyor? Sınıfta kaldığından gelemiyor. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada dan den eki alması, da de eki alması doğrudan bunu dolaylı tümleç yapmıyor. Buna dikkat edin. Sınıfta kaldığından eve gelmiyordu demiştik biraz önce. Bakın niçin? Sınıfta kaldığından. Bakın dan den eki almış. Şimdi dolaylı tümleç örneklerimize bir bakalım. Mesela günlerce emek verip hazırladığım proje ödevimi trende unutmuştum. Unutan ben. Nerede unuttum? Trende. Bakın nerede sorusunda dade eki almış. Nerede unuttum? Trende. Trende kelimesi de dade eki almış. Dikkat ediyor musun? Bak sorumdaki ekle aldığım cevaptaki ek de aynı. Yer belirtiyor. Dolayısıyla bu da nedir? Dolaylı tümleçtir değerli öğrencim. Bu dükkanı açabilmek için paramı babamdan aldım. Paramı babamdan aldık. Babamdan aldık. Kimden aldık parayı arkadaşlar? Babamdan aldık. Dolayısıyla burada dan den eki alan kelimemiz babamdan kelimesi dolaylı tümleç oldu. Soruma da dikkat edin. Kimden aldık? Dan den. Bak kimden? Dan den. Babamdan dan den. Dikkat ediyor musun? İkisi de dan den ekini Aldı. Dolayısıyla bu noktada da, de, dan, den eki alan her kelime dolaylı tümleç olmadığı gibi zarf tümleci de olmayabilir. Biraz önce ifade ettiğim üzere sevgili arkadaşlar, eğer yer bildirmiyorsa, nasıl, niçin gibi sebep bildiren bir anlam kazanıyorsa o zaman zarf tümlecidir. Diğer durumlarda ise dolaylı tümleçtir. Bir başka arkadaşlar karıştırılan hususta yer tamlayıcısı, yani dolaylı tümleç ve yer yön zarflarıdır. Bu da çok önemli. Bak, yer yön zarfı. İkisi de bir yer tamlayıcısı, yer yön zarfı. İki yerden dolayı karıştırabilirsiniz. Mesela içeri, dışarı, yukarı, aşağı gibi kelimeler ek almaz ve eylemin yerini, yönünü belirtirse arkadaşlar o zaman bu nedir? Zarf tümlecidir arkadaşlar. Ama e, d, den eklerinden birini alırsa, yani yukarıya, aşağıya, ileride, geride gibi, o zaman bu dolaylı tümleçtir. Mesela bak, içeri girdik cümlesi. Girdik yüklem. Giren kim? Biz. Nereye girdik? Bak dikkat et soru. Aynı soru. Dikkat ediyor musun? Dolaylı tümleci bulmak için kullandığımız soru. Nereye girdik? İçeri girdik. Bak dikkat et. İçeriye demiyorum. Dikkat. O zaman ek almadığı için içeri girdik de nedir? Burada zarftır. Yer yön zarftır. Ama bak aşağıdaki örneğimize dikkat et. İçeriye girdik. Biz içeriye girdik. Biz gizli özne. İçeriye girdik. Girdik yüklem. Biz nereye girdik sevgili öğrencilerim? İçeriye girdik. AE var. Nereye? AE. İçeriye AE. Dikkat ettiniz mi? Dolayısıyla buna da lütfen dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bir önemli notumuz. Sorduğumuz sorunun sonunda D, da, dan, den eki varsa aldığımız cevap kelimesinin sonunda da aynı eklerin olmasına dikkat edeceğiz. Aynı ekler her ikisinde de varsa o zaman dolaylı tümleçtir. Aynı ekler her ikisinde de yoksa, sadece yani birisinde varsa diğerinde yoksa o zaman cevabımız dolaylı tümleç değil, zarf tümlecidir. Bakın dikkat edelim. O zaman bundan sonra soru cevaplarken bunlara dikkat edelim. Arkadaşlar biliyorsunuz tyt 3 adım soruları kanalımızda mevcut. Bunlarla ilgili soru çözümlerimiz de ayrıca var kanalımızda. Oradan da tyt 3 adım sorularımızı oynatma listelerinden de tıklayabilirsiniz. Veya videolar bölümüne tıklayarak oradan da cevaplayabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Buna dikkat edelim. Şimdi şu örneklerimize bakalım. Şimdi yükleme soruyoruz. Kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden? Bunun cevapları dolaylı tümleçtir arkadaşlar. Dolaylı tümleci bulmak için bunu soruyoruz. Kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden.
Zarf tümlecini bulmak için ise yükleme nasıl, ne zaman, ne kadar, niçin veya neden, niye, ne diye, ne gibi soruları soruyoruz. Bu da bize zarf tümlecini veriyor. Bu arada arkadaşlar zarf tümlecinin bir özelliği neydi? Dikkat edin. Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve kendi cinsinden kelimeler. Yani zarfları niteleyen kelimelerdi. Dolayısıyla zarf artı fiil, zarf artı sıfat, zarf artı zarf, zarf artı fiilimsi şeklinde bir formülize edebiliriz. Bu konuyla ilgili de kanalımızda videolarımız var. Muhakkak, muhakkak izleyiniz. Dolayısıyla arkadaşlar biraz önceki sorularımızla dolaylı tümleci ayrı, zar tümlecini ayrı ne yapıyorduk? Buluyor idik. Bir de arkadaşlar öğeleri bulmada şu kurallara lütfen dikkat edelim. Bir, hitaplar cümle dışı unsurlardır. Bunu unutmuyoruz. Hitaplar. Hey, değerli arkadaşım, sevgili müdürüm, sayın müdürüm, kıymetli arkadaşlar gibi hitaplar ediyoruz değil mi? Bunlar cümle dışı unsurdur. Öğeleri ayırırken C, D, U diye ayırırız. Bağlaçlar ve ünlemler tek başına ise arkadaşlar cümle dışı unsurdur. Yani bir kelime grubu oluşturmadıysa cümle dışı unsurdur. Gene soru cümleleri yanıt cümlesine çevrilmeli öğeyi bulurken arkadaşlar. Olumsuz cümleyi olumlu yapmalıyız. Neden? Bu öğeyi bulurken işimizi kolaylaştırır. Tamlamalar arkadaşlar bölünmez. Bunu unutmayın. Kelime gruplarını, tamlamaları, öğeleri ayırırken bölmüyoruz ve devrik cümleleri de kurallı duruma getirirsek daha kolay öğeleri bulmuş oluruz. Gene arkadaşlar deyimler, söz öbekleri ve bileşik fiiller de bölünmez. Bunu da unutmayalım. O zaman tekrar edersek hitaplar cümle dışı unsurdur. Onları öğe olarak tanımlamıyoruz. Çizdiğimiz zaman altını C, D, U yazıyoruz. Yani cümle dışı unsur şeklinde. Kelime gruplarını ayırmıyoruz. Hitapları cümle dışı unsur olarak kabul ediyoruz. Deyimleri arkadaşlar bölmüyoruz ve benzeri saydığımız hususları öğeleri ayırırken ifade ediyoruz ve uyguluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda da, de eki, dan, den ekinin zarf tümleci olabileceğini, aynı zamanda dolaylı tümleç olabileceğini ve ikisini ayırırken nasıl bir ayrıma tabi tutabileceğimizi sizlerle paylaşmış olduk. Kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu likeladığınız için şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar tyt 3 adım ders notlarımız, tyt 3 adım sorularımız kanalımızda oynatma listesi halinde mevcut. Yukarıdan kartları tıklayarak ulaşabileceğiniz gibi kanalımızdaki videolar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Ve arkadaşlar sınavlara girerken Daha kolay, daha başarılı olabilmek için bu sorularımıza çalışarak faydalanabilirsiniz. Arkadaş çevrenizle de kanalımızı paylaşır, kanalımızla ilgili bilgilendirme yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Hepinize sevgiler sunuyorum. Kanalımızdaki sınav sorularımızı incelemenizi ve bunlara çalışmanızı da canı gönülden istiyorum arkadaşlar. Sevgiler sunuyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.